Arkadaşlar merhaba. Kitap müzakeremize devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere Sokrates'in savunması diyaloğunu tamamlamıştık. Bugün sizlerle Kriton diyaloğuna başlıyoruz. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız bu konudaki çalışmalarımıza desteğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Şimdi nasıl bir müzakere süreci işletmiştik onu bir öncelikle hatırlatalım. Ee, ilk olarak Ötifron diyaloğunu analiz etmiştik. Ötifron diyaloğunda Sokrates'in gençleri yoldan çıkartmak ve tanrılara karşı gelmek başlıklarından oluşan e, mahkeme sürecine dair tebligatın kendisine ulaştırılmasını ve bu süreç içerisinde de din üzerine yoğun bir tartışmanın e, analizini yapmıştık. İkinci olarak mahkeme sürecini Sokrates'in savunması diyaloğundan hareketle analiz etmiştik ve en sonunda Sokrates idama mahkum edilmişti ve işte Kriton bu noktada başlıyor. Sokrates'in idama mahkum edilmesinden infazına kadar geçen süreçteki tartışmaları ele alıyor. Şimdi bu diyalogta da Kriton Sokrates'in ziyaretine geliyor ve sabah erken vakitte gerçekleştirilen bu ziyarette aslında çok yoğun tartışmalar olan hukuk, görev ve sorumluluk üzerine, adalet üzerine yoğun bir tartışmanın olduğu diyalogda aslında başlamış oluyor. Şimdi Kriton Sokrates'in yanına geldiğinde onu uyurken buluyor ama uyandırmaya kıyamıyor. Çünkü çok sakin ve çok rahat bir şekilde uykusuna devam ediyor. İşte e, uyandır, uyandığında ise Sokrates niçin beni uyandırmadın şeklinde bir e, arkadaşına e, sitemde bulunuyor. E, ama arkadaşı seni o şekilde uyurken, bu kadar rahat ve tatlı tatlı uyurken seni uyandırmak istemedim şeklinde ifade ediyor. Ve burada dikkat çektiği bir nokta daha var. Ee, başında dolaşan felakete nedenli kolaylık ve sabırla katlandığını görüyorum da şaşırıyorum diyor. Yani Sokrates yine mahkeme sürecinde olduğu gibi burada da çok rahat ve olayın e, olayı büyük bir olgunlukla e, kabul ediyor ve anlıyor. Şimdi şöyle düşünelim. Sokrates aslında mahkeme sürecinde bunun izlenimlerini bizlere vermiş. Nasıl? Ölümle ilgili yaptığı tartışmalarda ölümün sonrasını insanın bilemediğini, eğer tamamen büyük bir uyku gibi bir boyutsa bunun bir sorun olmadığını, eğer öldükten sonra da insanlar diğer dostlarıyla karşılaşıyorsa bu da onun için ödül olacağını söylemişti. Ve ölümden korkmak yerine kötü bir insandan, kötü bir insan olmaktan korkmanın aslında daha önemli olduğunu bizlere söylemişti. Şimdi burada Sokrates bize bir cümle daha kuruyor. Diyor ki öleceğim diye yakınıp durmak benim yaşımda birine yakışmazdı değil mi Kriton diyor. Yani e, belli bir olgunluğa, bilgeliğe e, uğraşan bir insanın e, hayatın gerçeği olan ölüm gibi bir e, tecrübeden korkması Sokrates'e göre e, çok da anlamlı gelmiyor. Bunu özellikle Kriton'a söylüyor. Şimdi Kriton e, Bir haberle geliyor aslında. Buna dayanılabilir mi bilmem diyor ama nedir bu haber? Delos'tan döndüğünde ölmem gereken gemi mi geldi yoksa diye bir e, ifadesi var Sokrates'in. Kriton da daha gelmedi ama sanırım bugün gelecek. Ve e, bu yüzden de senin yarın ölmen gerekecek diyor Kriton. Sokrates eğer tanrılar böyle istiyorsa e, yapacak bir şey yok e, ama ben geminin bugün geleceğini zannetmiyorum diyor. Çünkü e, Sokrates bir rüya görüyor ve rüyada e, öleceği günle ilgili e, bir öngörüye sahip ve bundan dolayı da e, idamın yarın gerçekleşmeyeceğini söyleyebiliyor. E, bu rüyada ne görüyor? E, Sokrates üç gün sonra toprağı bereketli Pitia'ya geleceksin şeklinde bir ifade kullanılıyor. E, ve bu Sokrates'in e, kendisine bir kanıt olarak e, yani bir gün sonra öldürülmeyeceğine dair bir e, kanıt olarak kullanılıyor. Şimdi Kriton bunu tabii tuhaf bir düş diyor. E, ama Sokrates'e göre bu çok açık ve net bir e, bilgilendirme taşıyor. Şimdi e, sevgili Sokrates, dinle beni ve yaşamını kurtar diyor Kriton. Yani e, senin e, hayatını kurtarmamız lazım diyor. İşte diyaloğun en merkezi tartışması bu. Yani Sokrates'in e, ölüme giderken e, yaşamını kurtarma ihtimali ve bunun etik ve e, hukuki açıdan de doğruluğu e, burada tartışılacak. Şimdi çünkü ölümün birden fazla felaket getirecek benim başıma diyor. Kriton kendisiyle ilgili söylüyor. Öncelikle bir dostumu kaybedeceğim. İkinci olarak da bana insanlar diyecek ki dostunun idamı sürecini e, hiçbir şekilde e, müdahale etmeden izledi ve umursamadı. Bu iki e, argüman Kriton tarafından dillendiriliyor. Şimdi burada e, birinci argüman önemli. Yani bir dostunu kaybetmek istemez insan. Yani gerçekten e, böyle bir dostu var ve o dostun kaybedilmesi onun hayatında büyük bir boşluk açacak. Ama ikinci argüman, insanlar e, dostunun idamını umursamadı söylemi. İşte bu e, Sokrates'in de dikkatini çekecek bir ifade. Ee, özellikle şunu söylüyor. Parayı bastırsaydı onu kurtarabilirdi ama umursamadı söylemi beni çok e, utanç verici bir şey olabilir e, şeklinde ifade ediyor. Sokrates buna karşı şöyle diyor. Kalabalığın ne diyeceğinden bize ne iyi yürekli Kriton. Bizim için önemli olan aklı başında insanların söylediği. Ve onlar bu olup biteni doğru anlayacaklardır.
Şimdi e, toplumsal açıdan kalabalık kitle psikolojisi dediğimiz bir anlayış var ve bu kitle psikolojisinde aslında bilginin doğru öğrenilememesi ya da e, olayların çok yönlü olarak incelememesi, belli bir birikime sahip olamaması nedeniyle e, kitle psikolojisi doğru yönetilmezse işte bu tip e, sıkıntılı e, durumlarla karşılaşılabiliyor. Ve burada önemli olan şey şu: yani insanların e, çoğunluk ve kitlenin yanında mı yer alacağı, yoksa gerçeklik ve hakikatin yanında mı yer alacağı? Yani aslında ilk temel şey bu. E, çünkü e, toplu, toplumsal tasavvur ya da linç kültürü dediğimiz bir linç e, yaklaşımı dediğimiz bir anlayış aslında pek çok toplumu e, içten içe kemiriyor. Niye? Çünkü aydınlarını, düşünürlerini ve fikir insanlarını ne yapıyor? E, bilmediği ve anlamadığı konular üzerinden ne yapıyor? Sıkıştırıyor, e, onları e, zor durumda bırakıyor. Peki burada esas olan şey ne? Aslında toplumun iş bölümünü, e, herkesin kendi görevini yaptığı düzgün ve e, işini tam yaptığı, liyakatın egemen olduğu bir sistem olduğu zaman insanlar bilip bilmeden ne, ne yapacaklardır? Konuşmayacaklardır. Ama ne oluyor? Eğer e, toplumsal tasavvurda bu bilgilendirmeler ve e, doğru iş bölümü tam olarak yapılamamışsa herkes her konuda konuşabileceğini düşünüyor. Şimdi şöyle bir e, anlayış da söz konusu. Mesela fikir ve ifade hürriyeti, düşünce özgürlüğü üzerine işte okumalar yaptığımız zaman işte her şeyi söylemek ifade hürriyetine girmez. Mesela ne? Bir başkasına şiddeti, bir başkasına cebri, zorlamayı e, dayatan bir fikir e, düşünce ifade hürriyetine girmez. Onun için de e, insanların fikir ve ifade hürriyetleri e, onların e, başkasının bir başkasının yaşam biçimine müdahale edecek, bir başkasının hayatına kastedecek bir şekilde olmaması gerekiyor. Ama kitle psikolojisi eğer baskınsa e, işte o noktada eğriyi ve doğruyu ayırt edemeden işte insanların üzerine yürüyebilir. O da işte linç kültürü dediğimiz bir e, anlayışa e, getiriyor bizleri. Şimdi burada şunu da belirtmek lazım. Bir insan e, suçluysa eğer ne yapar? Bu bir zanlıdır. Bunun kararını kim verir? Mahkeme verir. Ama e, eğer toplum psikolojisinde e, suçlunun suçunun tespit edilmeden e, toplumsal bir saldırıya maruz kalması durumu söz konusu olsa işte bu e, karşımızdaki insanın o olayı yapıp yapmadığını tam olarak anlamadan ne olur? E, büyük bir acıya e, maruz kalmasına sebep olabilir. Onun için kitle psikolojisi dediğimiz şeyin e, doğru ve düzgün bir şekilde e, analiz edilmesi de gerekiyor. Şimdi Sokrates diyor ki bizim için e, aklı başında insanların söylediği önemli diyor. Burada Kriton'un çok ciddi bir uyarısı var. Kriton diyor ki iyi de kalabalığın ne dediğini hesaba katmak gerektiğini sen de bal gibi görüyorsun Sokrates. Senin başına gelenler hele hele birine kara çalındığında kalabalığın yalnızca kötülük değil çok büyük kötülükler yapabileceğini de bilmelisin diyor. Şimdi burada Sokrates'e bir sitem var aslında. Yani sen kalabalığı önemsemiyorum ama aklı başında insanları önemsiyorum diyorsun ama kalabalık da eğer doğru bir şekilde bu noktada analiz edilmezse, kalabalığın tepkileri düzgün bir şekilde anlaşılmazsa işte senin de burada maruz kaldığın böyle bir durum ortaya çıkabilir diyor. Peki burada Sokrates niçin rahat? Sokrates hakikati söylediği ve hakikatin yanında durduğu için e, her zaman için kendini rahat hissediyor. Ve burada da Sokrates arkadaşına şunu söyleyecek. Keşke çok büyük kötülükler yapmak elinden gelseydi bu kalabalığın. O zaman en büyük iyilikleri de yapabilirdi belki. Ama gerçekten ne biri ne de öteki bunu gelmez bunun elinden. Onun demesiyle insan ne bilgi olur ne de budala. Ne yapsa rastgele yapar. İşte kalabalık, kalabalık bakın kalabalık. Kalabalık e, nitelikleri nedeniyle ayrılmamış bir topluluk haline geliyor. Halbuki nitelikli insan dediğimiz zaman ne olur? İşte bir toplumsal tasavvur ortaya konur. Yani toplum dediğimiz yapı ortaya çıkar. Ama kalabalık bir toplum oluşturmaz. Niye? Çünkü bunların iş bölümü, liyakati, bilgi ve birikimleri tam olarak ortaya konulmamıştır. Onun için de kalabalık denir. Onun için de biz Sokrates'in burada söylediği işte bunlar bana kötülük yapamaz. Yani çünkü onlar aslında nitelikleriyle ayrışmış ve o niteliklerinden hareketle e, hayata yön veren insanlar değil diyor. Bundan dolayı da çok büyük kötülükler yapamadığı gibi çok büyük iyiliklere de neden olmaz kalabalık diyor Sokrates. Bu vurgu benim için çok önemli. Şimdi diyelim ki öyledir. Ee, beni ve öbür dostlarını düşündüğün için mi elin kolun bağlı duruyorsun? Yani e, bizlerin başına bir şey gelmesinden korkup da e, bu e, bizim seni kurtarmayla ilgili girişimimize engel oluyorsun. Yani eğer böyle bir durum varsa e, bunu da e, biz bundan korkmana gerek yok. Biz bunu çözümleriz diyor. Çünkü e, buradaki görevlilere seni kaçırdığımız zaman e, bize çok ciddi tepki göstermezler. Onlar e, aşabiliriz diyor. İkincisi, e, seni kurtarmak için bu tehlikeyi ya da gerekiyorsa daha ağırlarını göze almak bizim boynumuzun borcudur. Yani sen dostlarına zarar verme korkusuyla eğer idamdan kaçınmak istemiyorsan bunda, bunu yapma diyor. Çünkü biz buradaki görevleri aşmanın yolunda biliriz. E, gerekirse e, bedel ödemeye de razıyız diyor. Yani her iki ihtimalde de ben senin yanındayım diyor dostuna. E, Sokrates de diyor ki evet diyor, sizin için kaygılanıyorum. Yani ben e, hakikaten sizin durumunuz için kaygılanıyorum ama sizin düşündüğünüz tarzda bir kaygı değil. Kriton yine burada e, o zaman rahat ol. Çünkü seni buradan kaçırıp kurtarmak için pek fazla para istemiyorlar. Ayrıca bilmez misin ki bu görevler çok ucuza satın alınabilir. Ağızlarını kapamak için azıcık bir şey versek bunlar için yeterli olur. Eğer beni düşünüp paramı harcamaktan çekiniyorsan kendi paralarını harcamaya hazır yabancılar da var burada. Birçok kişiyi sayıyor ve bunların Sokrates'i kurtarma noktasındaki iradelerinin ne kadar kuvvetli olduğunu vurguluyor. Öyleyse yöneliyorum. Bu tür korkulara kapıl, kapılıp kaçıp kurtulmaktan vazgeçme ve mahkemede dediğin gibi buradan çıkarsam ne yapacağını bilemem deme. Bunun için tasalanma. Nereye gitsen el üstünde tutarlar seni diyor. Yani dışarıya çıktığın zaman da sen öyle e, zor durumda kalacak bir kişi değilsin. Herkes seni el üstünde tutacaktır diyor. Şimdi Kriton Sokrates'in önüne iki argüman daha koyacak. Yani e, kaçması için e, iki argüman daha sunuyor. Birincisi e, bunun yolunu gösteriyordu. Yani e, arkadaşlarının e, bu noktada risk alabileceğini ve bu şey için gerekli aslında e, rüşveti, yani oradaki e, hapisten kaçırma noktasındaki e, ahlaki olmayan eylemi yapabileceklerini, kendisinin yapabileceklerini söylemişti. İşte Sokrates de buna takılıyordu. Yani ben e, kendimin doğru, dürüst ve bu noktada yargılanmaması gerektiğini biliyorum. Fakat ben bu e, kötülükten kaçınırken bir başka kötülük, kayırmacılık, rüşvet ya da başka şeylere girebilir miyim? Bu da Sokrates'i en çok etkileyen nokta. Şimdi ikinci aşamaya geldik ve ikinci aşamada Sokrates'in kaçması veya da e, idamdan e, kurtulması için e, iki argüman daha sunuyor arkadaşı. Bunlar da şu. Birincisi, kaçabilecekken kendini onların ellerine bırakmakla yanlış yapıyor ve seni yok etmek için içi giden düşmanlarının tam istediğini yapıyorsun. Yani düşmanlarını sevindirme Sokrates diyor. Kaç kurtul, düşmanlarını sevindirme.
İkincisi, çocuklarına da kötülük ediyorsun. Onları yetiştirip eğitebilecekken bu görevden kaçıyor ve sana düşen bu işi rastlantıya bırakıyorsun. Yani çocuğunun eğitimiyle ilgili sorumluluktan da kaçıyorsun. Yani aslında iki tane can alıcı noktadan Kriton geliyor. Yani birincisi düşmanları sevindirmek, ikincisi çocuklarını e, bu dünyada garip bırakmak. İşte bu ikisi de Sokrates'i aslında e, en etkili argüman olarak sunuluyor. Peki Sokrates bunlara nasıl bakıyor? Şimdi işte e, Sokrates bu iki argümanı aslında e, Kriton'a karşı ciddi bir şekilde e, yanıtlayacak. Kriton'u bu noktada ikna etmeye çalışacak. Bakalım ne diyecek. Şimdi bir de Kriton şöyle bir şey kullanıyor. E, bütün bu olup bitenler bizim korkaklığımız yüzünden oldu diyor. Yani e, davanın mahkeme önüne çıkarılmasının, tartışmanın yürütülüş biçiminin ve sonuna, sonunda olayın bu gülünç ve acıklı çözüme varmasının bizim ödlekliğimizden kaynaklandığını düşünüyorum diyor. Yani gerektiği yerde doğru tepki verseydik bu dava buraya gelmeyecekti diyor. Ama biz senin dostların olarak bunu yapmadık ve davayı bu hale getirdik. Şimdi e, insanlar savunması gereken yerde e, gerekli itirazı yapamazlarsa işte ne arkadaşlar ne dostlar ne de e, adaleti yerine oturtabilirler. Çünkü e, toplumda şöyle bir şey var. Eğer e, bir kötülük yapılırken buna insanlar hiç ses etmiyorsa ya da destek oluyorsa o zaman o kötülük meşrulaşıyor. Halbuki kötülüğe ses çıkartmak ve kötü, bunun kötü olduğuna dair bir tespitte bulunabilmek e, onun e, diğer insanlar tarafından da anlaşılmasına, yanlışlığına e, ne yapıyor? Yol açıyor. Onun için de burada Kriton kendisini de suçluyor. Diyor ki biz diyor bu kötülüğü engelleme noktasında e, gerekli çabayı maalesef göstermedik diyor. Ve bundan dolayı da kendini aslında suçlu hissediyor, üzgün hissediyor. Burada e, Sokrates diyor ki ah sevgili Kriton, bu noktadaki e, çaban nasıl da değerli olurdu. Şimdi e, bu bütün dediklerin görev tanımıyla uyuşmuyor diyor Sokrates. Yani e, ama böyle değil. Neden? Gel bakalım beraber. Yani senin söylediklerin benim e, anladığım e, gerçek e, bilgi ve değerle örtüşüyor mu? Gel beraber bir tartışalım. Şimdi ben içimde her zaman tek bir sesi, aklın sesini dinledim. Sınandığımda da en iyisi bu gibi görünüyor bana. Ve şu ana kadar savunduğum düşüncelere başım derde girdi diye yüz çeviremem. Tersine kesinlikle aynı görünüyorlar ve bugün de onlara karşı eskiden duyduğum saygıyı duyuyorum. Yani ben adaleti e, zor durumda kalmadan işte başkaları için söylenen bir şey gibi değil. O zaman nasıl savunuyorsam kendim zor durumda kaldığımda aynısını savunuyorum. Yani burada önceki kanaatimle şu anda zor duruma düşmüş Sokrates'in şu andaki kanaati arasında bir fark yok. Yani benim için ilk başta nasıl söylüyorsam şu anda aynı şekilde benim için geçerli. Onun için de e, bugün bu konuda söyleyecek daha iyi şeyleriniz yoksa bilesin ki sana boyun eğmem. Varsın her şeye gücü yeten kalabalık bizi çocuklar gibi yıldırmak için korkuluklarını alabildiğine çoğalsın. İstediği kadar sizi hapse atarım, işkence ederim, malınızı mülkünüzü elinden alırım desin. Biz bu incelemeyi en iyi nasıl yaparız ona bakalım. Yani kalabalığın verdiği korku ve kalabalığın verdiği baskıyla ben kendim inandığım değerlerden vazgeçecek değilim diyor. Yani velev ki onlar benim başımı bu noktada haksız yere belaya da soksalar ben kendi ilkelerimden taviz vermeksizin işime devam ederim. Onun için e, bu noktada beni ikna etme çaban yersiz görünüyor diyor. Az önce insanlar ne der diyordun? İlk olarak bu düşünceyi alın. Yani Sokrates tahliline e, bu insanlar ne der sözünden hareketle başlıyor. Şimdi eskiden ne zaman bu konu açılsa kiminin dediğine bakılır, kimininkine bakılmaz diye bir ifade kullanıyormuş. Yani e, Sokrates'in burada vurguladığı husus e, insanlardan bazılarının sözünün dinlenmesi gerekir. Bazılarının ise sözü dinlenmesine gerek yoktur. Sözün dinlenmesine gerek yok. Çünkü o alanda o yetkin değildir. Yani biz eğer birisini dinleyeceksek öncelikle o kişinin o konudaki bilgisini ve e, verdiği e, emeği göz önünde bulunduracağız. Şimdi bu düşünce bana ölüm cezası verilmesinden önce doğruydu da şimdi onu öyle rastgele laf olsun diye ortaya attığımızı ve aslında basit bir gevezelik olduğunu mu keşfettik? Yani biz bu görüşümüzden vaz mı geçeceğiz diyor. Yani bazı insanların görüşü dinlenir, bazı insanların görüşü dinlenmez derken biz e, bugün burada olduğumuz için bu görüşümüzden vaz mı geçeceğiz diyor. Şimdi ondan yüz çevirmem diyor ben. Yani bu noktada ben aynı kanaatteyim. Kiminin dediğine bakılır, kimininkine bakılmaz. Ee, Tanrı aşkına Kriton, doğru söz gibi gelmiyor mu sana? Sen insanın başına neler gelir bilmeyiz ama yarın ölecek değilsin ve kafan bir felaketle allak bullak olmuş da değil. Öncelikle sen bunun bir cevabını ver. İnsanların bütün dediklerinin değil, yalnızca bazılarının önemsenmesi gerektiği, her insanın değil, yalnızca bazılarının dediğine de saygı duymak gerektiği düşüncesi akıllıca gelmiyor mu sana diyor. Kriton da doğal olarak tabii ki de bu söz doğru bir söz diyor. Kötülere değil, iyi sözlere saygı duymamız gerektiği doğru değil mi? Peki iyiler aklı başında insanlar, kötüler de delilerin söyledikleri değil midir diyor. İşte bunların hepsini Kriton kabul ediyor.
Şimdi de bu ilke nereden çıkmış ona bir bakalım. Şimdi Sokrates cümleyi verdi. Bazı insanların dediklerine bakılır, bazı insanların dediklerine bakılmaz şeklindeki cümleyi verdi. Şimdi bunun örneklemini yapacak. Ve örneklemin içerisinde şu var. Beden eğitimi yapan ve bu konuda çaba gösteren biri önüne gelenin övgülerini ya da eleştirilerini dinler mi? Ya da yalnızca hekimin ya da beden eğitimi öğretmeninin söylediklerine mi önem verir? Şimdi şöyle soralım. Acaba aramızda her gelenin e, önerisine, mesela bir iş yapıyorsunuz, önünüze çıkan herkesin e, söylediğine e, kulak veriyorsunuz ve kafanız karışıyor. Ya da hiç kimsenin dediğine kulak asmıyor musunuz? Bu da var. Ama olması gereken aslında e, bu konuda uzman olan bilgili kişinin dediğine kulak vermek. Peki biz bunu ne kadar yapabiliyoruz yaşamımızda? Yani insanlar her önüne gelenin e, sözüne kulak veriyor mu? Yoksa e, sadece bu noktada yetkin kişilerin sözüne mi kulak veriyor? Bu önemli çünkü insanların çoğunluğu bir başkasının kendisine olan müdahalesine olanak tanıyor. Bildiği halde yanlış yapabiliyor. Mesela pek çok dolandırıcı haberini okuyoruz. Yani bunların arasında eğitimci de var, e, emniyet mensubu da var, birçok insan var. E, maalesef ne oluyor? E, başkasının o konudaki söylemlerine, sözlerine kapılarak dolandırıcılığa kurban gidebiliyor. İşte bu da eğer bir konuda bilgi sahibiysek o bilgimizin arkasında durmamız gerekiyor. Eğer bilgi sahibi değilsek onu bilenden dinlememiz gerekiyor. Yani o konuda hakim olan, o konunun e, üzerinde e, emek harcamış bir kişiden dinlememiz gerekiyor. Kriton cevap veriyor. Evet diyor, yalnızca hekimin ve beden eğitimi e, öğretmeninin dediklerini dinler diyor. Demek ki kalabalığa boş verip böyle birinin eleştirisinden çekinecek ya da övgüsüne sevinecektir. Yani kalabalık ne derse desin, beden eğitimi öğretmeni ya da hekim o konuda bu yaptığı şeyi onaylıyorsa onun sözünü dinlemesi makuldür. Şimdi evet böyleyse eğer durum, ötekilerin hepsi bir arada söylediklerini dinlemek yerine onu yöneten ve bu alanda yetkin olan biricik kişinin vereceği kararlar doğrultusunda davranmalı, çalışmalı, yiyip içmelidir. Bunda anlaştık. Ama bu biricik adamın sözünü dinlemeyip kanılarını, övgüsünü küçümser ve yetkisiz kalabalığın peşinden giderse bundan zarar görmez mi sence? İşte tam hareket noktası da bu. Yani e, bilgisiz insanların peşine takılıp ya da bilgisiz insanların övgüsüne ya da yergisine kapılıp bir takım kararlar alırsa acaba sonuç ne olur? Zarar mı olur? Fayda mı olur? Zarar olur. İşte bu zarar söz dinlemeyen kişinin nesini etkiler? İşte eğer bedenle ilgili bir şeyse bu, bedensel olarak onu etkileyecektir ve bedenine zarar verecektir.
Şimdi e, eğer bedensel özelliği böyleyse ruhsal yönden nasıl etkileyecektir? Doğruluk ve eğrilik, çirkinlik ve güzellik, iyilik ve kötülük söz konusu olduğunda ki şu anda bundan söz ediyoruz. Kalabalığın kanısı mıdır izlenmesi gereken ve korkulması gereken? Yoksa tek yetkin yargıcın kanısı mı? Böyle bir yargıç varsa eğer. Ve bu tek yar- yetkin yargıca bütün ötekilere gösterdiğimizden daha çok saygı göstermek ve ondan korkmak zorunda değil miyiz? Şimdi madem hekimi ve beden eğitimi öğretmeni dinlemesi gerekiyorsa bedensel olarak, o zaman biz de bu konuda e, gerçekliğin gerektirdiği şekilde davranmamız gerekmez mi diyor Sokrates. Bu da aslında e, her ne şartta altında olursak olalım doğruyu, iyi ve güzeli tercih etmemizin gerekliliği noktasında Sokrates'in çok önemli bir vurgusu. Ve Kriton yine bunu da kabul etmek zorunda kalıyor. Şimdi yetkisiz insanların dediklerine kanıp sağlıkla iyileşen, hastalıkla kötüleşen şeyi bozarsak bu bozuk parçayla yaşayabilir miyiz? Yani yozlaşmış ve hastalıklı bir bedenle yaşayabilir miyiz? Hayır. Peki aynı şekilde ruhsal açıdan da doğruluktan ayrılmanın bozduğu ve doğruluğun güçlendirdiği şeyi yozlaştırırsak onunla yaşayabilir miyiz? Yani sen hakikati, doğruyu, gerçeği bozduktan sonra, yani bir Sokrates için işte idam cezası verildi ama biz onu kaçırıyoruz. İşte onu kaçırırken görevlilere para veriyoruz. İşte onu kaçırırken her türlü hukuki olmayan yola başvuruyoruz. Yani kötülüğü kötülükle temizliyoruz, iyilik çıkıyor. Böyle bir söylem olabilir mi? İşte Sokrates bunu itiraz ediyor. Kötülüğü kötülükle temizleyemezsin. Kötülüğü ancak iyilikle temizleyebilirsin. Yani kural varsa eğer, kaide varsa o kurala ve kaideye Sokrates de uymak zorunda. Şimdi bu da çok değerli bir şeydir diyor Sokrates. Öyleyse kalabalığın bizim için söyleyeceği şeyler için fazla kaygılanmayacağımıza o doğruyu eğriyi bilen adamın o tek yargıcın söyleyeceklerini önemsemeliyiz. Biz gerçeği yalnızca o söyleyebilir diye düşünüyoruz. Yani gerçeği söyleyecek olan o hakikati vurgulayacak olan kişidedir. Demek ki doğru, güzel, iyi ve karşıtları konusunda önce kalabalığın kanılarından çekinmek gerektiğini ileri sürerken yanlış bir öğüt veriyorsun sen. Yani sen bana aslında iyilik yapmayı istiyorsun ama kalabalığın kanılarından kaçayım derken bana aslında kötülüğü de ne yapmış oluyorsun? Öğütlemiş gibi oluyorsun. Onun için bu yanlış bir tavsiye. Şimdi birisi çıkıp kalabalığın sizi öldürebileceğini söyleyebilir diyorsun ve bunu da yapabilir. Ama dostum Kriton, ortaya koyduğumuz ilke hala eskisi kadar değerli görünüyor bana. Bir de şu, önemli olan yaşamak değil, iyi yaşamaktır. Şimdi Sokrates E, önemli olanın işte demin dediği gibi yaşamak değil, iyi yaşamak olduğunu söylüyor. Ve buradan hareketle de iyinin, güzelin ve doğrunun özdeşliği ilkesi benim için hala geçerli mi değil mi? Geçerli tabii ki diyor. Kriton'a soruyor, o da geçerli diyor. Yani bizim için esas olan yaşamak değil, iyi yaşamak. Ve ölüm eğer bir gerçeklikse ve insanın bu başına geliyorsa insanın nasıl öldü? Yani doğru, dürüst ve iyi bir insan olarak mı öldü? Yoksa kötü, hukuku çiğneyen ve işine geldiği zaman hukukun e, bütün e, şeylerini alt üst edebilen bir kişilik mi? İşte burada e, kişinin kendi bireysel olarak benliğine e, dönüp doğrunun, hakikatin ne kadar zemin bulduğunu e, kendi kendine karar vermesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi biz de aslında bunu e, söylememiz lazım. Yani şöyle düşünelim. Adalet olması için insanın e, her şart ve durumda e, o konudaki kanaat neyse onu uygulaması lazım. Ama insanlar adaleti ne yapıyorlar? Kendileri zulme uğrarken istiyorlar ama başkaları zulme uğrarken istemiyorlar. İşte burada Sokrates eğer burada ben kendim temel ilkeleri benim başıma geldiği zaman çiğneyip bunların hukuksuz ya da kötü uygulamasını gerçekleştiriyorsam o zaman kendi açımdan büyük bir yanlışa düşmüş olurum diyor ve bunu reddediyor. Şimdi ben bugün burada birinci müzakereyi bitireyim. Kriton'un birinci müzakeresini bitireyim. Sizler de Kriton'la ilgili soru, görüş ve önerilerinizi, hatta kitabın içerisindeki en beğendiğiniz cümleyi yorum bölümüne atabilirsiniz arkadaşlar. Gelecek hafta Atinalıların rızası olmadan buradan çıkmaya çalışmam doğru olur mu olmaz mı onu inceleyeceğiz. Yani Kriton diyaloğunun ikinci kısmında e, Sokrates'in buradan çıkmasının e, bu demin söylediğimiz ilkeler çerçevesinde ne kadar doğru ve anlamlı olup olmadığını müzakere edeceğiz. Sizler de e, metne ulaşırsanız e, okuyup e, bizlerle paylaşabilirsiniz görüşlerinizi. E, hepinize ilginiz için, katkınız için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.